Yaklaşık bunlar on sekiz on metrelerde falan. kırk metrelere çıktı.
E, duyunca hem çok duygulandım hem de çok gururlandım. Ee, sevgili sanatçımızla e, birlikte daha önce kitap fuarlarında da birlikte olmuştuk, kitaplarıyla beraber paylaşmıştık bu gururu. E, fotoğrafçılık apayrı bir e, sanat dalı. E, ama bir de böyle e, çekilen fotoğrafların bu kadar anlamlı bir organizasyonda yetim ve öksüzler için e, toplanan paranın depremzede çocuklarımıza, gençlerimize gönderilmesi beni çok duygulandırdı. Çünkü biliyorsunuz o şehirlerimizde sadece minik bebekler değil, çocuklar ve yetişkin gençler de, hatta bizim üniversitemizin öğrencileri de yetim ya da öksüz kaldılar.
Öncelikle yapılış amacı çok güzel. Gerçekten hepimizi gururlandırdı Hasan amca adına. Mükemmel fotoğraflar. Hepsi birbirinden güzel. Yapılış sebebi çok güzel. Fotoğrafların satılıp gelirlerinin de depremzede bölgesine gönderilmesi çok duyduk. O da çok büyük güzel bir haberdi. Ona da sevindik. Gerçekten güzel bir iş olmuş. Tebrik ederiz.
Aslında fotoğrafları çekerken bir sergi falan planlamamıştık. Tabii deprem olunca bir anda gelişen bir fikir. Bunları tablo haline getirip deprem bölgesindeki yetim ve öksüz çocuklara bağışlamayı planladık.
Bugün Dünya Yetimler Günü, özel anlamlı bir gün. E, sergiyi de bugün açtık. Tabii su altı fotoğrafçılığı çok farklı, çok zor. Ee, uzun yıllardır gazetecilik yapıyorum. Tabii çektiğimiz kara fotoğrafçılığından çok farklı su altı fotoğrafçılığı. Ee, eğitim almak gerekiyor. Zor bir süreç. Ama neticede başardık. Bu su altı fotoğraflarını bir hayra dönüştürdük. Şu anda e, gelirlerin tamamının, gelirlerin bir kısmını deprem bölgesine, bir kısmını da Sakarya'daki yetim ve öksüz çocuklara bağışladık. Herkes, her insan yetim ve öksüz olmaya aday. Her bir çocuklarımız da yetim ve öksüz olmaya aday. Dolayısıyla yetimler bize bir emanet. Onlara sahip çıkmak durumundayız. Biz de bu duygu ve düşüncelerle bu sergiyi gerçekleştirdik. Çok olumlu da sonuçlar ve olumlu tepkiler aldık. Kısmet olursa sonraki süreçlerde bu sergilerin devamını düşünüyoruz.